Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yöresel bir lezzet olan Osmanlı mutfağına ait ve Ramazan'da bilhassa çok yapılan, sevilerek yenilen güllaç tarifini bir de benle yapalım dedim. Gelelim malzemelere. 2 kilogram süt, 2 su bardağı şeker. Şekerimizi sütümüzün içerisine koydum. Ocağımızın altını yaktık. Sütümüz kaynama derecesine gelmesi lazım. Sütümüz kaynama derecesine geldiği zaman ocağımızın altını kapatıyoruz. Büyük ben bir fırın tepsisi kullandım bu arada. Güllaçlarımızı ıslatmak için 3'te 2'sini tepsimin içerisine boşaltıyorum. Birazını da borcam içerisine alıyorum. 3'te 1 kadar da borcamımızın içerisine aldık. Daha az hatta. Şöyle 3-4 kepçe kadar. Sonra teker teker güllaçlarımızı önce tepsimizin içerisinde ıslatıyoruz. Sonra borcamımızın içerisine diziyoruz. Kenardaki fazlalıkları içe doğru katlayalım. Sütü tamamen çekmesi lazım, yumuşaması lazım. Yoksa hemen erken alırsak borcamımıza kırılma çok olacağı için buna biraz dikkat edelim. Elimizin altında hafif yumuşamaya döndüğü zaman hemen borcamımızı alıyoruz. Çok bekletmeyelim. Ramazan'da vazgeçilmez bir lezzet olan Osmanlı mutfağına ait olan güllaç tarifi gerçekten hem hafif hem çok lezzetli hem de görüntüsü çok güzel. Bütün güllaçlarımızı sırayla aynen böyle takip ediyoruz. Tabi yaparken dikkat ederseniz bazı ince püf noktaları var. Onlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Onlar da sırayla geldiği zaman anlatacağım size.
400 gramlık ben güllaç kullanmıştım. Hemen onu da hatırlatayım. Zaten genellikle paketlerde 400 gram var. Sütümüz tepsimizde azaldıysa hemen süt ilave ediyoruz. Elimizle kenar kısımlarını hafif hafif bastırarak düzeltelim. Çok narin bildiğiniz gibi güllaç. İncecik. Süte de girdim mi daha böyle hassas ve zarif oluyor. Orta kısımda boşluk kaldığı için incelik olmasın diye ben bir tane güllacı ikiye katladım, ıslattım ve o orta kısımdaki inceliği kapatmak için tam orta kısmına yerleştiriyoruz. Ve elinizde kalan kırık güllaçlar varsa onları da aynen bu şekilde orta kısma yerleştirebilirsiniz. Çünkü o inceliği kapatmak gerekiyor. Kenarlarına verdiğimiz için fazlalıklarını elimizle güzelce hafif hafif bastırarak sütü emmesini sağlayalım. Çok bekletmeyiniz. Sonra borcamınıza veya tepsinize alırken zorluk yaşamamak için.
İşte oldu.
Bütün güllaçlarımızı aynen bu şekilde bitiriyoruz. Kalan sütümü üzerine ilave ettim. Biraz bekledikten sonra porsiyonu kesmeye başladım.
Hadi sağda. Happy. Yedin.
Siz istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Büyük, küçük, artık ne kadar arzu ederseniz. Güllaç bizde fazla yendiği için Ramazan'da ben biraz porsiyonlarını büyük tuttum.
İşte.
İpi da.
Biliyorsunuz güllaç sadece nişasta ve sudan ibaret. Ustasının elinde böyle incecikçe hemencek yapılabiliyor. Oklavayla falan da açılmıyor. Sadece üzerine biraz dökülüyor ve ellerindeki bir aletle dairesel şekilde çizdikleri zaman incecik bir güllaç dalı olmuş oluyor. Bunu da anlatayım dedim.
Değil mi? Sana peki.
Üzerine tekrardan biraz süt gezdirdim. Bu arada sütümüz hala sıcak. Sonra bıçakla şöyle hafif hafif sallayarak sütün tamamen her tarafına temas etmesini sağlayalım. Üzerindeki o yoğunluğun alta geçmesi için hafif hafif sallayalım. Bunlar da ince noktaları. Sonra bir streçle üzerini kapatıyoruz. Buzdolabında sütümüz tamamen soğuyana kadar 2 saat kadar bekletiyoruz. Bu demlenip güllacımızın daha lezzetli ve sütü tamamen içine çekmesi için gerekli bir işlem. Her tarafını sıkıca kapatalım ve buzdolabında yaklaşık 2 saat kadar bekletelim. Hani güllacımız bayağı bir soğusun. Güllacımı buzdolabından aldım. Gördüğünüz gibi sütünü tamamen içine çekmiş durumda. Kalan sütüm vardı. Onu da hemen üzerine gezdiriyorum. Tam 2 litre süt kullandık. Pastörize süt kullandım ben. Ve bu şekilde biraz daha beklemesi gerekiyor. Tekrar bıçakla sağına soluna böyle hafif hafif sallayarak sütün alt tabanına geçmesini sağlayalım. Sonra bıçakla hafif hafif delikler açalım. Ki bu da güllacımızın lezzetli olmasını, sütün alt katmanlarına işlemesini sağlayacak. Şöyle sağa sola üzerindeki sütü fazlalığı da gezdirelim ve biraz daha bekletiyoruz. Tamamen sütümüzü gördüğünüz gibi içerisine çekti ve şimdi süsleme aşamasına geldik. Ben ceviz kullandım ve çilek kullandım.
İstediğiniz ceviz olabilir, fıstık olabilir. Bütün malzemeler çok yakışıyor üzerine. Antep fıstığı, o da çok güzel oluyor yeşil ve kırmızıyla beraber. Güllaç da beyaz olduğumuz süper oluyor ama ben bu sefer ceviz kullandım. Bol cevizli harika bir güllaç tarifimiz. Üzerine çileklerle güzel bir yerleştirme yaparak güllacımızın son aşamasına geldik. Ve bunu bu şekilde yaptıktan sonra iftar vakti Ramazan'da o zamana kadar yine streçle kaplayalım ve buzdolabında bekletelim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntü ve muhteşem bir lezzet oldu. Evet değerli takipçilerim, bir videomun daha sonuna geldik. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açarsanız ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu kadar. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Allah'a emanet olun.